Evet çocuklar, şu an biliyorsunuz derslerimizi işleyemiyoruz ve benim fen öğretmenim nerede diye soruyorsun. Fen öğretmenin eve geldi. Ders başlıyor. Sen yeter ki evde kal diyoruz. Çok sevdiğim bir cümledir. Şüphesiz ki biz öğretmenler ustalığı olmayan bir mesleğin çıraklarıyız. Evet, dersimiz başlıyor. Biliyorsunuz müfredat gereği ilk dönemki müfredattan sorumlu olacağız. Bu kapsamda da mevsimler ve iklim, DNA ve genetik kod, basınç, madde ve endüstri konularından sorumlu tutulacağız. İkinci dönem müfredatımız sınavda karşımıza çıkmayacak. Şimdi ilk ünitemiz mevsimler ve iklimdi. Bu ünite kapsamında da alt başlıklarımız, birinci başlığımız mevsimlerin oluşumu olacak. İkinci başlığımızda iklim ve hava hareketleri olacak. <clears throat> O zaman mevsimler ve iklimle başlayalım. Başlamadan önce ben birkaç tane gazete haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünyanın en renkli yaz etkinliklerinden biri Rio Karnavalı başladı. Festival boyunca Rio'da 500'den fazla sokak festivali düzenleniyor. Tarih 24 Şubat 2020. Şubat. Enteresan. Yanlış yazdık herhalde. Uludağ'da kayak sezonu erken kapanıyor. Aynı tarihte çıkan bir haber. Bu da Şubat'ın 24'üne ait bir haber. Biri soğuk, biri sıcak. Nasıl olacak ona bakalım. Az önceki sayfada söylediğim yanlış değildi. Yaz, evet yaz etkinliğiydi Rio'da bahsettiğimiz. Çünkü dünyada aynı anda farklı yerlerde farklı mevsimler yaşanabilmektedir. Şimdi biz dünya ile ilgili bazı bilgilere sahip olmadan önce dünyanın başta şeklinin ve bu şeklinin sonuçlarını konuşmamız lazım. Dünyamızın bu kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan özel şekline verdiğimiz isim geoid şekil. Bu şekle bakacak olursak geoid şekli, dünyamızı bir tanıyalım o zaman başta. Dünyayı tam ortadan ikiye böldüğünü farz ediyorum çünkü gerçekte böyle bir çizgimiz yok. Bu çizgiye ekvator çizgisi diyoruz. Ekvatorun üst kısmı kuzey yarımküre, alt kısmı ise güney yarımküre olarak adlandırılıyor. Şimdi dünyaya baktığımız zaman dünya kuzey ve güney kutup noktaları ile şu noktalar da tam burası kuzey kutup noktamız.
Kuzey kutup noktası şöyle kısaca yazalım. Alt tarafı şuradaki nokta koyduğum yer ise güney kutup noktasıdır. Kuzey ve kutup noktaları gerçekten böyle noktalar da yok tabii ki. Bu noktaları ve yerin merkezinden tam orta kısımdaki o yani ekvatorun üzerinden geçmiyor burada. Tam iç kısmından geçiyor. İç kısmından geçtiği farz edilen diyoruz. Farz ediyoruz çünkü bu bir hayali çizgi. Gerçekten böyle bir çizgimiz yok. Geçtiği farz edilen dönme ekseni etrafında batıdan doğuya dönerek dünyamız günlük hareketini gerçekleştirir. Yani dünyamızın dönme şekli de şöyle bir şekildir. Batıdan doğuya doğru dönmeyi gerçekleştirir. Bu harekette 24 saat sürer. Bu harekete biz günlük hareket diyoruz. Tabi dünyanın günlük hareketinin bazı sonuçları olacak. Burada birinci önemli sonucumuz ard arda gece ve gündüzlerin yaşanmasıdır. Günün uzunluğu ya da kısalığı önemli değil bizim için burada. Önemli olan ard arda gündüz ve gecenin yaşanması. İkinci önemli bilgimiz günlük sıcaklık farklılıklarının oluşması. Yani gün içerisinde yaşanabilen hava sıcaklıklarındaki değişiklikler de yine dünyanın kendi ekseni etrafında yapmış olduğu bu turun sonucudur. Dünya günlük hareketini yaparken tabii ki dünya tek başına dönmüyor. Dönerken bir de güneşin etrafında bu hareketi gerçekleştiriyor. Dünya günlük hareketini yaparken aynı zamanda güneşin etrafında elips bir yörüngede. Elipsin ne olduğunu şöyle gösterecek olursak, şöyle bir dönmeye, daire şeklinde olan bir dönmeye biz normal bir daire diye isimlendirirken elipste bu kısımlar biraz daha içe, bu kısımlar ise birazcık daha genişleyecek. Yani şöyle bir şekilde dönmüş olacak. Elips dediğimiz şekilde bu olmuş olacak. Kaldığımız yerden devam edelim. Elips şeklinde yıllık hareketini de gerçekleştirir. Yıllık hareket dediğimiz yani dünyanın güneş etrafındaki dönüşüdür. Bu harekette 365 gün 6 saat sürdüğünden bahsetmişiz. Dünyayı kuzey ve güney olarak iki eş parçaya böldüğü farz edilen az önceki bahsettiğimiz şu ekvator hayali çizgisi. Ekvator çizgisi burası. Ekvatorun üst kısmında bulunan bu dönencelerimizin ismi bizim için önemli olacak. Yani kuzey yarımkürede bulunan dönencemiz yengeç dönencesi, güney tarafta bulunan dönencemiz ise oğlak dönencesi olarak isimlendirilecek. Ekvator çizgisi ile, yani şu çizgi ile dolanma düzlemi şu birbirine çakışık bir vaziyette değildir. Yani dik bir vaziyette değildir. Aralarında bir açı oluşuyor. Biz buradaki açıya baktığımızda buradaki açımız yaklaşık olarak 23 derece 27 dakikalık bir açıdır. Bu açıya da biz eksen eğikliği açısı veriyoruz ki bu bizim için çok önemli olacak eksen eğikliği.
Dönme ekseninin eğik olması, dönme ekseni eğik olduğu için güneş ışınları yıl içerisinde düşme açılarında farklılık gerçekleşecek. Yani bir noktaya sürekli güneş ışını aynı açıyla düşmeyecek. Sürekli farklılıklar yaşanacak bu açıda. Ayrıca bu eğiklik gece ve gündüz sürenin değişmesine dikkat ederseniz bazı tarihlerde günler daha uzamaya başlıyor. Bazı tarihlerde ise kısalmaya başlıyor. Yani her günümüz aynı değildir. Her gün 8 saat ya da gündüz kısmı 10 saat 12 saat diye bir olay yaşamıyoruz. Farklı saatlerde gerçekleştiriyoruz bunu. İkinci olarak sıcaklık farklılıkları oluşacak ve gölge boyunda değişiklikler yaşanacak. Örneğin bir yazın gölge boyunuza bakarsanız çok daha kısayken kış aylarında gölge boyunuzun çok daha uzun olduğunu görebilirsiniz. Ve en önemlilerinden bir tanesi de birim yüzeye aktarılan ısı enerjisinde değişiklik meydana gelecek. Peki bakalım bu mevsimler dediğimiz neden oluşuyormuş? Söylemeye gerek yok herhalde, 4 tane mevsimimiz var. Yaz, kış, sonbahar ve ilkbahar olarak 4 tane mevsimimiz olacaktı. Birinci sebebimiz dünyanın dönme ekseni eğikliği. Az önce bahsettiğimiz o eksen eğikliği açısı 23 derece 27 dakikalık açıdan bahsediyoruz. İkinci olarak bahsettiğim ise dünyanın yıllık hareketi. Bunu günlük hareketle karıştırıyoruz. Günlük hareketin sonucunda mevsimler meydana gelmiyor. Yıllık hareketin sonucunda meydana geliyor. Durdurun dünyayı, inecek var. Güneş ışınları dik veya dike yakın geldiğinde o yarımkürede daha fazla ısı aktaracağı için, evet, ışık ışınları ne kadar dik geliyorsa aktaracağı birim yüzeye düşen enerji miktarı da o kadar fazla olur. Bunun sonucunda da o bölgede, o yarımkürede daha doğrusu sıcaklıklar yükselirken eğik düşen diğer yarımkürede ise ısı enerjisi daha az aktarılacak ve bu yüzden de sıcaklıklar düşecektir. Yani bunu şekil olarak gösterecek olursak dik ya da dike yakın, şöyle hafiften eğik geldiği zaman daha çok ısıtacakken eğiklik fazla olduğunda daha az ısı oluşturacaktır. Evet, dedik ki dünya sadece kendi ekseni etrafında dönmüyor dedik. Bir de güneşin etrafında dönüyor. İşte bahsettiğimiz elips şeklindeki yörüngemiz de tam olarak bu yörünge. Şöyle çizerek gösterecek olursak. Şöyle hafiften her zamanki gibi şeklim kötü oldu ama elips şekli birazcık da benzetebildik yine de. Buradaki 4 tane önemli tarihimiz olacak. Sadece bu tarihlerde yaşanmıyor bahsettiğimiz mevsimler. Bu yazdığımız tarihler başlayacağımız mevsimlerin başlangıç tarihleridir. Dünya 4 tane önemli tarih yaşar. Bu tarihler 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran ve 23 Eylül. Sorularda özellikle eksen eğikliğinin yönüne dikkat edin. Çünkü eksen eğikliğinin yönü değiştiği zaman düşüncelerimiz tam tersine dönecektir. Bu tarzda bazen sorularla karşılaşıyoruz. Ona birazcık daha dikkat edelim. Bu da güneş.